Ben de sizi bekliyordum. Ne haber?
Sen gel, ben sana haberleri anlatayım. Gel buraya.
Şimdi yandım, şimdi yandım. Ne yapacağım ben? Was machst du denn? Ya bir dur!
Hülya gel. Uzaklaş arabadan hadi.
Hüseyin.
Siz içeri girin, birazdan geliyorum.
Kerim saçmalama, nereye gidiyorsun?
Abi!
Hüseyin, durdursana. Kerim oğlum.
Çekilin, çekilin. Arabanın kenarından çekilin hadi.
Kerim, ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun beni ya?
Tamam, bir şey yapamayız bu saatten sonra.
Oğlum gözünü seveyim ya, gidiyor bak.
Bekle.
Görmek zorundaydım oğlumu. Ben bir ayda neler yaşıyorum sen biliyor musun?
Bana bak Filiz. Ne dedim ben sana? Doğurma dedim. Hadi doğurdun. Gittin sonra Hülya'ya sattın o çok istediğin bebeğini. Sana annelik yapman için bir şans daha verdim. Çocuğu sana getirdim. Sen ne yaptın? Tekrar kapıma bırakıp kaçtın. Şimdi ne yüzle karşıma geçiyorsun hala? Ne yüzle hala o çocuğu soruyorsun?
O çocuğu ben doğurdum. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Evet, çok hata yaptım. Ama o benim oğlum.
Tam olarak neyi merak ediyorsanız siz bana sorun, söylerim.
Bu çocuk kimden? Sordum, çırak benden değil diyor.
Benden Bayram amca. Benden. Başka öğrenmek istediğim bir şey var mı acaba?
Vah! Hüseyin'den mi bu çocuk? Ha Melek.
Ne?
Biliyorum. Görüştüğünüzü biliyorum kızım. Benim etrafımda benden habersiz kuş uçmaz, kuş. Biliyorum ben.
Ben size görüşmüyoruz demedim ki. Birkaç kere geldi buraya.
Öyle görüşmek değil. Çocuk yapacak şekilde görüşmek.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Yok öyle bir şey.
Sen zamanında Kerim ondan istemedin demek. Abisinden çocuk doğurmuşsun meğer.
Allah'ım.
Benim asıl merak ettiğim şey, sen Hüseyin'le nerede görüştün, nasıl tavladın, halvet oldun da o çocuğu doğurdun? Kız seni babandan istemeye geldik. Babanı nasıl uyuttun?
Bakın Bayram amca. Rahmetli babamın hatırı var. Büyüğümsün. Saygısızlık yapmak istemiyorum.
Hülya ile ikiniz dalavere çevirip bu kıt akıllıyı da işlerinize alet ettiniz. Ama Hülya öyle şey yapmaz. O sana benzemez.
Sen karışma Kaya.
Pardon Bayram amca, iş Hülya'ya nereden geldi?
İşte ben de onu diyorum ya. Nasıl geldi Hülya'ya iş?
Onun bu çocuktan haberi falan yok.
Onu da anlayacağız bakalım. Onu da anlayacağız. Kızım, adam evli, barklı, çocuklu, burnunu işten kaldırmaz. Gül gibi karısı var. Etme Melek, etme.
Çıkın lütfen. Ne olur çıkın. Size daha fazla saygısızlık etmek istemem. Yaşlı başlı adamsınız.
Ne varmış yaşımda canım? Ne terbiyesizlik edeceksin et. Yeter ki doğruyu söyle.
Bayram Cevher.
Ne var lan?
O sana bir şey yapamaz emmi. Yapacak biri çıkar elbet.
Çırak, ben Çamoğlu'na benzemem. O boynunu kiraz sapı gibi kopartırım ha. Konu daha kapanmadı. Konu daha kapanmadı.
Bak seni mahvederim Filiz. Bir ordu avukat tutarım. Çocuğunu sattığın için yıllarca içeride yatarsın. Sakın para koparmak için bana mağdur anne numaraları yapma. Sen çocuğunu bir kapının dibine bırakabilecek kadar aşağılık birisin. Para için bunu yapabilecek birisin.
Kerim dinle beni. Bunların hepsi Hülya'nın bir...
Ne dinlemesi ya? Ne dinlemesi? Bırak dinlemeyi. Bir daha karşıma çıkarsan, o çocuğa yüz metreden fazla yaklaşırsan sana acımam, anladın mı?
Kerim!
Ne oldu be oğlum daha gelir gelmez? Kim? Yanıyor bu Süheyla.
Yarısı üzüntüden Bayram Bey.
Baba,
Hey yavrum, ha aslanım. Nereni ağrıyor senin? Bana bak Süheyla. O gevşek Cemil bunun halinden anlamadıysa demek. Acaba başka birini mi çağırsak?
sen attırdın beni okuldan değil mi?
Ne attırması lan? Kafayı mı yedin? Sen kendin doğru durmamışsın. Kız öğrencini tövbe tövbe.
Sen tuttun o kızı değil mi? Sırf okuldan atılayım buraya geri döneyim diye.
Lan tövbe de çarpılırsın. Zaten çarpılmışsın çarpılacağın kadar ağzın burnun da dökülür. Ya bu ateşten havale mi geçiriyor acaba?
Bunu ödeyeceksin baba. Çıkın dışarı. Çıkın odamdan dışarı. Çıkın.
Şöyle.
Kimseyi görmek istemiyorum.
Ya şunun ettiği lafa bak, bir şey söylesene ya.
Ateştendir Bayram Bey. Hadi sen çık dışarıda ateşi daha fazla yükselmesin.
Terbiyesizin evladı. Sen bir iyileş de bak ben senin nasıl ağzını burnunu. Çabuk benimle aşağı. Aşağı!
Oğlum. Kerim, annem, yavrum.
Lan, lan senin bu dangoz kardeşinin ben ne derdi ne be? Okuldan beni sen attırdın filan ne diyor bu?
Attırdım, anlamadım.
Ha ben attırdım, evet, evet ben attırdım. Oğlum siz hasta mısınız lan? Sen demedin mi bana bu okulda öğrencisine musallat olmuş, attırdılar okuldan diye? Uçukuru uçukuru düşük diye niye ben kabahatli oluyorum ya? Hasta olmasa sıkacağım böyle boğazına.
Ama bir iyileşsin anlarız ne ne olduğunu ya. Ama sen bir sakin ol Allah'ını seversen ya.
Ya Allah'ını seversen insanda sakin olacak hal mi bıraktınız? Hele sen, hele... He... Ne oluyor?
Babacığım iyi ki geldin. Süheyla teyze annemi evden kovdu, beni de odama kapattı.
Ne?
Odana kapatsalar burada olamazdın herhalde Badeciğim, değil mi?
Ben sana gözümün önünde dolaşmayacaksın demedim mi?
Ya ne oluyorsunuz be? Evcek mi delirdiniz? Söyle, nerede bunun anası?
Gönderdim. Bu çocuk da cezalı. İki tane limon vazomu kırdı bu kız.
Ne?
Ya ben nereden bileyim onların limaj olduğunu ya? Çakma sandım ben onları.
Şimdi bir çakarım koridorun sonuna kadar gidersin. Süheyla'cığım nerede bunun anası?
Otele yolladım. Başına da güvenlik koydum. Kimse bir şey yapamaz. Var mı bir diyeceğin? Hep beraber mi yaşayacaktık ha? Yeni gelininden, torunundan utan.
Ya tamam onu şey yapma. Ne diyor bu senin serseri oğlum?
Şimdi sırası değil.
Nasıl sırası değil?
Sofraya buyurun. Kimse gelinin yanında huzursuzluk yapmasın. Kızın kaç gündür burnundan gelmiş zaten. Adam gibi yemek yenecek Bayram Bey.
Tamam tamam.
Sen de tek kelime etmeyeceksin ha yemekte. Yemeğini yiyip doğru odana. Ceza bitmedi daha. Yürü. Çık, çık, çık.
Baba, benimle derdin ne?
Seninle derdim Melek. Melek. Gittim gördüm, konuştum. Sana da selam var. Maşallah bebeğiniz de pek güzel. Baba, benimle derdin ne? Ben sana derdi göstereceğim. Sana derdin bayrak taşıyanını göstereceğim ben. Aman efendim benim güzel kızım, prensesim gel bakalım sen. Gel, gel. Oh! Git kocanı çağır bir de onu beklemeyelim haydi.
Tamam baba.
O kuzum benim. Uyku mu geldi kızım senin? Ha? Şunu gel bakalım. Ay aman bu sarılar da ne kadar yakışmış. Babaannesi gördün mü? Ne kadar güzel olmuş. Hı.
Babacığım, bir şey söyleyeceğim.
Ah kız çürüttün, bacağımı çürüttün. Ne bu? Bebeklerimi kıskanıyorsun. Kalk, kalk, kalk bacağım şişti. Kalk, geç yerine geç. Hadi bakalım sen de yerine geç prensesim Aysel. Haydi bakalım. Daha neler artık ya? O ne kız öyle kucağa mucağa oturmalar şey gibi. Süt danası. Yakışıyor mu hiç ya?
Saat kaç?
On bir. İyi ama ateşin düşmüş biraz.
Daha iyiyim. Hadi yat sen de. Başımda beklemene gerek yok. Burada mı yatacaksın?
Nerede yatayım? Başka oda vermediler ki. Ben de bir şey diyemedim. Mehmet'i Ceren'in odasına yatırdılar. Ceylan da orada yatıyor. Anlayacağın orası dolu. Ben de nereye gideceğimi bilemedim.
Tamam tamam sen yat burada, ben giderim başka odaya.
Dur Kerim ya. Kerim yat. Yat Allah aşkına ya. Yat ya. Ay sanki tek derdimiz bu ha. Ne var işte? Hangar gibi yatak. Dön arkana yat. Ne olacak sanki? Aa, hayır yani sen kime güvenmiyorsun ki? Kendine mi bana mı? Allah Allah.
Sana.
Bana.
Bir tanesi kırık ama bir tanesi hala sağlam. Altı. Çocuğun gözleri amma da güzelmiş. Dur, gitme. Adın ne senin? Sen de bizimle oynasana.
Çekil şuradan ya. Vahşi misin nesin?
Gitme. Dünyada gördüğüm en güzel gözler seninkiler. Evleneceğim ben seninle.
Çekil ya. Vahşi misin nesin?
Gitme. Adın ne senin lan? Adın.
Ah! Ya ne yapıyorsun ya? Akıl hastası mısın nesin ya? Geri zekalı.
Ay sen ne güzel bir oğlansın ya. Ne tatlı şey ya. Görürsün bak ben seninle evleneceğim.
Yani sana güvenmemekte haksız mıyım? Gördüğün gibi sonunda kendimi seninle aynı yatakta buldum.
E ne güzel işte. Fena mı oldu yani?
Nefes alabilirsin ya. Ben rahatsız olmam.
Abuk subuk konuşma. Niye nefes almayayım? Alıyorum tabii ki.
İyi. İyi geceler o zaman.
Sana da. Deli yatmam merak etme. Ama gene de rahatsız olursan uyandırabilirsin.
Ay yok, ben rahatsız olmam. Zaten ben de deli yatmam yani. Yattığım gibi kalkarım. Burada olduğumu bile anlamazsın.
Bu arada Filiz meselesini çözdüm. Artık problem olmayacak. Bu kadın Mehmet'i hak etmiyor. Onun annesi sensin.
Sağ ol.
Bayram amcam bıraktı bunu. Çocuğa her ay bu kadar para gelecek. Benim Işıklı'daki evi de sana vereceğiz. Çalışman falan lüzum etmez.
Neden? Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Ben biliyorum mevzuyu. Bizim büyük oğlan seni metres tutmuş. Bir de çocuğunuz olmuş. Kerim'le evlenmemek için de o çıraklan türlü dolaplar çevirmişsin.
Oy, oy.
Lafımı kesme de dinle. Hülya ile sen biriniz bir oğlanı, biriniz öbürünü. İyi akıl emmi? Hüseyin almaz ki seni. Alamaz.
Hadi ya. Bakın üzüldüm şimdi.
Seni mağdur edecek değiliz. Sessiz sedasız halledelim bu işi. Çek git buralardan. Geldiğinde seni bulamayıverir. Bitti gitti. Bizde boşanma olmaz. Kayınbabası şirket işlerinin içinde şu bu. Aklın ermeyeceği büyük davalar var yani. Hem yuvası yıkılır çocuğun hem işi gücü. Sen al paranı çekil kenara.
Çok cömertsiniz.
Çocuk kız olmayaydı başka olurdu. Dua et ki kız. Yoksa bayram bırakmaz sana torununu. Kerimgiller temelli döndü. Senin bacın aslan gibi bir erkek torun verdi bize çok şükür. Hüseyin'in de kızı var. Bu kız da sana kalsın. Anasından ayırmayalım bebeği. Güle güle büyütsün Melek Hanım dedi Bayram amcan.
Gerçekten sağ olun. Çok düşüncelisiniz. Ama bak Hatice teyze, sana tane tane anlatayım. O çocuk Hüseyin'den değil. Ben de Hüseyin'in sevgilisi değilim. Adam sadece geldi buraya bir iki defa yemek yedi o kadar. Ama benim asıl anlamadığım şu. Hangi ara hepiniz birden aklınızı bu kadar oynattınız ha? Alın paranızı. Gerçekten tepem atıyor.
Kız az para mı bu? Bu zamanda kim kime verir on bin? Şehirde bile yaşarsın bununla.
Güle güle Hatice teyze. Eğer biraz daha konuşmaya devam edersek gerçekten azmedeceğim ve Hüseyin'den çocuk yapacağım. Hem de erkek.
Ay, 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 ay. Bacağımı neden açıyorsun? Benim bacağımın ne işi var ya sende?
Hiç bacak görmedim de bir yakından bakayım dedim ya. Allah Allah ya. Doğru düzgün yatsana üstüme çıktım be.
Ben kimsenin üstüne falan çıkmam. Ben kalıp gibi yatarım, kalıp gibi kalkarım, bana yalan söyleme.
O peynir kalıbı gibi bacağını benden uzak tut yoksa kötü olacak. Hayret bir şey ya. Bu nedir ya?
Sapık.
Geçecek. Bunların hepsi geçecek. Kerim de iyileşecek. Yani bak ben bir şey biliyorum da söylüyorum ha. Haydi üzülme artık. Tamam mı? Hülya.
Alışırsın tatlım. Bak benimki de eve hiç gelmiyor. Ben bekliyor muyum hiç camın önünde?
İşte biraz camın önünde beklesem belki adam da...
Ben iş için gitti sanmıştım ama öyle değil galiba.
Acık neticeyi küçülsen hala giderken ağzına şey atıyorsun ya.
Ya sus. Vallahi dilini ezeceğim senin bununla. Ha. Sus.
E nasıl olacak? Böyle, böyle, böyle nasıl olacak o iş?
Ya ayıp oluyor ama ya.
Ben olsam ben de gelmem.
Kerim? Kerim? Kerim neredeydin Allah aşkına ya? Aklım çıktı.
Kalk kalk, Gopil'in geldi kalk.
İyi misin?
Harikayım. Çok çok daha iyi olacaktım ama şöyle bir şey oldu. Param bitti. Daha doğrusu soyuldum.
Ne?
<laughs> Cüzdan yok, kimlik yok, kartlar yok. <laughs>
Aman ya Kerim. Şimdi hepsini onların tek tek arayıp iptal ettirmek lazım bankadan. Cidden sen.
Hmm.
Haydi biz odaya çıkalım.
Kerim Efendi senin bu şımarıklıkların ne vakit bitecek lan? Ha? Kerim anlat bakayım bana bir. Ne zaman bitecek lan bu şımarıklıklar?
Tabii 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 hemen anlatayım, hemen anlatayım.
Kızım Hülya siz yukarı çıkın, yukarı çıkın. Bak konuşacak durumda değil Bayram Bey.
Konuşurum ya, konuşurum ben. Konuşurum.
Ben sana şimdi bir konuşurum, sen nereden geldiğini şaşırırsın ha.
Ya aman aman aman.
Bir dakika.
Ne?
Cevap veriyorum Bayram Bey. Sonsuza kadar sürecek.
Bu ne yapıyor soytarı?
Beni koparıp aldın oradan. Madem çok istiyordun, al, al, al işte buradayım, al.
Seni sonsuza kadar deli edeceğim böyle.
Ay, baba, babacığım.
Yürü git odana, dingil! Yürü git!
Çık hadi.
Bayram.
Babacığım tamam sakin ol lütfen.
Bayram, Bayram, Bayram.
Baba lütfen çok korkuyorum.
Beş bin kişi lan, beş bin kişi! Beş bin kişilik şirketi idare ediyorum ben. Bürokrasisi ayrı, rakipleri ayrı, dünyanın dört bir yanında ortakları ayrı. Hepsini donumda sallıyorum. Bir tek bu herifle baş edemiyorum. Kadın sen buna ne emzirdin ya? Sen buna ne emzirdin ya? Zift mi emzirdin, ne emzirdin? Zehir mi emzirdin?
Kızım.
Sen de gideceksin. Şimdi yılbaşı da yaklaşıyor. Kiminle konuşacağım ben?
Fena mı işte? Kurtulacaksın benden. E sen şimdi içtin ya biraz. Duygusala bağladın hemen. Yat şimdi. Sabah kalktığında hiçbir şey hatırlamazsın. Her şeyi unutursun. Y- yat sen şimdi. Ben içeride değiştireyim üstümü. U- uyuyalım. Zor bir gündü.
Tamam. Hadi gel. Uyuyalım.
Ay. Allah'ım beni sınama. Ay canım. Ay. <clears throat>